Üç yıl önce boşanan çift çocuklarının velayeti için adliyede bir kez daha karşı karşıya geldi. Duruşma sonrası ise eski koca evliliği boyunca şiddet gördüğünü söyleyen eski eşinin peşine düştü, aracının önünü kesti. Önce sopayla sonra da bıçakla saldıran zanlı hem eski karısını hem de davada şahitlik yapan akrabasını yaraladı. Gözaltına alınan saldırgan adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı efendim. Star Haber'e konuşan talihsiz kadın eski eşinden hala ölüm tehditleri aldığını söylüyor. Tugay Saday'ın özel haberi.
Adliye çıkışında eski eşinin önünü kesti, sopayla saldırıya geçti. Karşılık verince bu kez bıçağı eline aldı. Hem eski eşine hem de akrabasına dehşeti yaşattı.
Evlendiğim ikinci günü bile dayak yedim yani. Hala da öyle.
otuz sekiz yaşındaki iki çocuk annesi Fatma Yücer yaklaşık on sekiz yıl süren evliliğin ardından gördüğü şiddet sebebiyle eşinden boşandı. Ancak eşi onun yakasını bir türlü bırakmadı.
Yaklaşık üç yıl önce boşandı ancak iddiasına göre eşinin tehditleri devam etti.
Hala aynı, sürekli evimi basıyor, okulu basıyor. Çocuklar iki yıldır hiç okula gidemedi.
Taraflar önceki gün İstanbul Gazi Osman Paşa Adliyesi'nde çocuklarının velayet davasında tekrar karşı karşıya geldi.
Ben adliyede çıktım, ışıklara doğru gittim. Ondan sonra takip ettiğimi anladım. Baktım aracını, arabası önümden geçiyor. Kendimi adamın arabasının önünde attım. Abi dedim, bunlar takip ediyor beni dedim. Vuracaklar beni dedim. Beni ya karakola bırak ya da evime atar mısın dedim. Tamam adam dedi.
Duruşmada şahitlik yapan ve eski eşinin köylüsü olan adam iki çocuk annesini aracına aldı. Dakikalar sonra bindikleri aracın önü eski kocası tarafından kesildi. Taraflar arasında önce sopalı ardından bıçaklı kavga başladı.
Adam dedi sen çıkma abla dedi, ben konuşurum gönderirim. Ondan sonra öyle adamı bıçakladı. Bıçakladıktan sonra zaten bana geldi. Artık adam kendini savunmak için karşılık verdi.
Göz dönen adam eski eşini de kalçasından bıçakladı. İki kişiyi yaralayan saldırgan olay yerinden kaçtı. Hastaneye kaldırılan talihsiz kadınsa tedavi altına alındı.
Oradan çıktıktan sonra da evimi basıyor o şekil. Evi basıyor, iki çocuğu da alıyor.
Fatma Yücer şikayetçi olunca saldırgan gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Şimdi çıkmış gene beni arıyor. Diyor ben senin ecelin olacağım. Seni de iki çocuğunu da öldüreceğim diyor.